Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Ben Abdullah.
Ben Resul. Ben Furkan.
Hadi başlayalım seri. Bu bir seri olacak arkadaşlar. Survivor serisi yapacağız.
Arkadaşlar ilk önce plan yapalım.
Şimdi ben ağaç toplayayım. Ee, bir hemen madene girsin.
Ben madene girerim.
Tamam, ben Resul ikimiz de ağaç toplayalım hemen.
Tamam.
Furkan sen biraz ağaç topla.
Tamam.
Kazma falan yap, ondan sonra madene gir.
Burada crafting'i kırayım ben.
Onu at aşağı istersen, biz gir- girdik biraz bir şeyler yaptık da arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Ben istesem bir keşfe çıkayım.
Keşfe mi? Ama önce madene gir de ya da tam sen keşfe çık, ben madene girerim.
Ben keşfe çıkayım.
Ben gireyim madene, sen keşfe çık.
Arkadaşlar ben sizi oraya çağırırım.
Arkadaşlar.
Oyunun sesini biraz kısalım isterseniz.
Ee,
Benimki kısık.
şöyle. Resul senin açman lazım.
Evet, sen açabilirsin.
Resul senin açman lazım, evet. Video Resul'den çektiğimiz için onun açması lazım. Bu arada ortam biraz sesli olabilir. Özür dileriz. Bazen ses geliyor çünkü dışarıdan.
Abla sen neredesin?
Ben madene iniyorum. Resul aşağı atlama.
Burada kömür buldum. Ben yapayım mı?
Oradaki dur ben gelirim birazdan ya.
Şu kömür kazayım mı?
Ben şey için yapıyorum baksana. Şu taş kazma alabilmek için yapıyorum.
Ben şurada kömür kazayım da.
Ben bir tane kendime yatak yapabilirim. Yani size de yapacağım da. Ben bir tane kendime yapabilecek kadar.
Tamam, sen avcılık mı yapacaksın şimdi? Şey mi olacak? Bir şey hayvan falan mı avlayacaksın?
Bence bende bir tane yün var.
Ben üç tane buldum ya.
Vallahi benim gülüm vardı ama ben lava attım gülümü.
Ya, olmadı işte.
Baştan başlayacağız diye. Ama yanmadı, sonra intihar etti.
Dört tane buldum ben.
Şimdi crafting table nerede?
Bende, bende de var bir tane beş.
Burada. Tamam, ben kazma yaptım. Kılıç yapayım, bir tane de balta yapayım kendime. Kılıç, balta.
Ablam yalnız sadece kendi yapma da bize de yap.
Yapacağım işte. Önce şey yapacağım. Biraz taş toplamam lazım. Taş ben hepimize yapsam şimdi.
Ben
Sen kömürleri topla.
Ben bir sürü kömür kazdım.
Tamam, ben de taş topluyorum.
ama ben sizden kayboldum. Haberiniz olsun da.
Buluruz ya biz seni.
Biz seni buluruz.
Biz seni buluruz.
Çok uzaklaşma da.
Hani fazla uzaklaşma. O ilk gittiğimiz yer vardı ya, hani ikinci gittiğimiz yer. Biz oraya gidelim bence.
Oraya gitmeye çalıştım da ben oraya gidemedim. Aradım orayı.
O da şeyi söyleyelim. Ee, kanala girerken belki intro olmayabilir. Onu henüz ayarlayamadık.
Abla bende on beş tane kömür var.
İyi, bende de otuz tane kadar şey var, taş var.
Ben keşfe çıktım ama bir şey yani keşfedemedim. Bende altı tane yün var.
Ben de otuz durmayıp kaç tane taş var? altmış dört tane yapayım da sonra hepinize şey yapayım. Ya sen de mi kazıyorsun?
Evet. <laughs>
Daha yeni fark ettim. Bir de böyle yok oldu her şey.
Şu crafting burada, ihtiyacın olursa yapabilirsin.
Bak bir sürü kazmaya dövmeye gideyim mi?
Deme ya.
Dövmeyeyim. altmış dört oldu. Tamamdır. Şimdi hepinizi atayım. Resul bana ağaç vermen lazım.
Ağaç on bir tane var. Yeter mi? İki, tane, iki tane de çubuk.
Bir dakika dur. Sen şu baltayı al da. Ben şu baltaya ağaç toplamaya geldim. Furkan sen neredesin?
Beni bulamazsınız ki, ben çok uzaklaştım.
Zaman ağaçları at. Attın mı ağaçları?
Bir dakika, çubuk attım, şimdi ağaç attım.
Tamam sen ağaç kese dur. Bu gene o geri sana geldi geri.
Ben ben sizi nasıl bulacağım geri?
Ha tamam bana gelmiş tamam. Ben bulurum Furkan. Sen bekle azıcık. Ben geleceğim oraya seni bulmaya.
Olduğun yerde dur, ağaç falan kazsan.
Bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir,
İki tane crafting var. İki tane yapmışız.
iki. Ya sende balta var değil mi? Gel sana kılıçla kazma vereyim.
Evet bal. At.
Neredesin?
Buradayım.
Arkadaşlar ne istediğinizi yorumlarla belli ederseniz çok seviniriz arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın.
Başka hangi seriler çekelim onu da yazarsanız.
Mesela okuldan kaçmayı çekebiliriz sizin için.
Evet harita yükleyip. Resul öğretmen olayım. Resul'ün çok güzel öğretmen olur. Eline sopayı alır böyle.
<laughs>
Ben mesela
Furkan ben seni bulmaya geliyorum. Resul sen burada kal, ağaç kas.
Yo ya ben de geleyim.
hayır.
Furkan Resul sen kal. Ya da hadi gel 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 tamam hadi gel.
Şimdi ben de, ben de geleyim ben de. Orada orada bir hayat kururuz.
Hadi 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 hadi.
Ben nereden bulacaksınız ki?
Buluruz biz seni.
Ay.
Ne, şey, etrafında ne var? Ağaçta mı lütfen?
Hani bir ara gelmiştik ya uzak bir yere.
Ha orada mısın?
Evet şu üst.
Tamam geliyorum oraya.
Şöyle bir hayat var yukarıda doğru.
Tamam oraya geliyorum.
Ben oraya gideyim isterseniz siz oraya gelin.
Tamamdır. Ben şu an gitmeye çalışıyorum oraya doğru.
Ben de amacım oraya gitmekti de.
Ha. Bak şu an ses geliyor mesela. Don diye. Ana ben kaybettim. Kaybetmiş olabilirim. Ha şu. Resul ben kendim kayboldum. Neredesin Resul? Ha.
Buradayım.
Tamam şuraya doğru gidelim gel.
Aa tamam tamam. Sen, ve Resul sen beni öldürmüştün yani. Kamera arkası çekerken gibi. Sen beni öldürmüştün. Ben oradayım.
Evet.
Ben oradayım.
Oraya nasıl geleceğiz şimdi Resul?
Oraya nasıl geleceğiz ki? Biz nerede gitmiştik?
Siz ağaçtan bizim ölmemiz lazım ama ölmeyiz bence ya. Ha biz buluruz seni inşallah birazdan. Şu an sen bir tane kule gibi bir şeydik kule. Topraktan.
Evet, kuledik biz topraktan.
Ondan sonra düşme, düşersem ne olacak?
Ölürsün baştan başlarız.
Elimde bir sürü malzeme var.
Ne var?
Bir sürü yün var.
Ee, düşmemeye çalış. Shift'e shift demişim. Ortaya basılı tutarsın.
Aa, ben kule, kule, kule gibi bir şey yaparım ben.
Bu geri gideceğim işte bizim başı, en
Biraz olduğumuz yerde dönüyoruz şu anda var ya.
Ben isterseniz ben isterseniz sizden biriniz telefonu verin de ben kendime getireyim buraya.
başladığımız yere. Koyunu öldürdüm.
Ben nerede olduğumu biliyorum.
Biz, biz de şu an nerede olduğumuzu bilmiyoruz ki, zaten sıkıntı oldu.
Efendim?
Biz de şu an nerede olduğumuzu bilmiyoruz.
Ben biliyorum işte kendimi.
Biz bilmiyoruz, biz biz. Şu an sen bizim olduğumuz yere kendini bulamazsın. Bu Resul ne yapıyor? Kasap Resul'den çekici açıklamalar. <clears throat>
Resul istersen sen telefonu ver bir ben getireyim bir yerden.
Biz kaybolduk.
Resul sen beni takip ediyor musun şu anda?
Evet.
Ben geri dönüyorum çünkü geldiğimiz yere.
İsterseniz hepimiz lava atlayalım.
Biraz yavaş git.
Ama Furkan bayağı malzeme aldım ben ya.
O ya belli olacağı bir yere şey yapalım oraya.
Şu an biz den Heh, tamam ben başladığımız yere geri geldim.
Dur ya Abdullah abi.
Resul gel bak şu, şu şuradan gideceğiz. Gel ben bulacağım şimdi gel.
Biraz yavaş git de.
Heh, gördün mü beni?
Aa, crafting var burada.
Tamam işte sen beni görüyor musun?
Görüyorum. Burada crafting kazıyor.
Gel, gel şuradan, tamam gel şuradan devam edeceğiz gel. Kazma kazma gel. Gel ben, ben Furkan ben geliyorum.
Kazdım bile.
Buldum yolu.
Be, benim mi orayı mı?
Aha. İşte Resul seni öldürdüğü yeri dedin değil mi sen?
Tamam. Evet.
Dur Abdullah abi çok hızlı gidiyorsun.
Burası burada.
Hatta
Şurada koyun da var, inek de var Resul burada.
hatta arıyoruz şu yukarıya doğru.
Böyle değişik bir dağ var değil mi? Böyle yuvarlak gibi havada.
Evet evet.
Tamam oraya geleceğim inşallah.
Birleşmeyen bir yer.
Resul sen şu ineği öldür. Ben koyunu öldürüyorum.
Ben ha, havaya doğru
Ben koyunu, burada bir tane daha koyun var. Onu da öldürüyorum. Tavuğu da öldürüyorum.
ben yüksek bir kule buldum.
Tamam o zaman ben de ineği öldürüyorum. Tamam biz hemen biz yemek toplayıp da geliyoruz bu taraftan da.
Evet.
Yavaş yavaş.
Ben çok yüksek bir yere.
Aha Furkan gördüm ben.
Ben görmedim şu anda.
Aa,
Gel gel. Gel gel ben
Doğru gidiyor mu?
aa, evet evet.
gördüm.
Doğru gidiyor mu bu?
Gördüm. Gel gel yanlış gidiyorsun gel.
Oğlum doğru gidiyormuş bir de yanlış gidiyorsun diyor ya.
Resul, Resul beni gördü. Resul beni gördü. Resul beni gördü.
Benim çarklarım benim çarklarım kapalı.
Şimdi onlar kazarak aşağı iniyor.
Resul sen gelirsin o zaman ben aşağı zor inerim.
Ben daha şu var ya, ben şu an daha yeni gördüm Furkan'ı. Hatta hala gözükmüyor. Ben full kapattım çarklarımı. Hah gördüm, ismim gözüktü.
Burada bir sürü kömür var.
Furkan sana zıplayıp vuracağım.
<laughs> Zıplayarak.
Burada bir sürü kömür var.
<laughs>
on metre zıplayacağım böyle.
Orada bir sürü kömür var. Yerlere bakın.
Tavuğu öldüreceğim. Gel buraya.
Atlatabilir miyim ben?
Bakayım.
Tahminen bu kaç bölüm sürer?
Ölmezsin ya ölmezsin atla.
Bu sence Survivor kaç bölüm sürer?
Ha, biliyorum ki herhalde bir...
Furkan?
Şöyle iyi bir şey yaparsak
Aa,
Bir yirmi
böyle.
burada burada bir sürü kömür var.
bölüm falan sürer mi?
Burada bir sürü...
yirmi bölüm falan sürer. Ben dağın
Kas kömürleri kas.
Bende şey yok.
ben dağın arkasına geçiyorum.
Bende kazma yok.
Gel Furkan ben sana gel
Bende kazma yok.
Dur dur neredesin?
kazma vereyim gel. Ben dağın arkasındayım.
Neredesin Furkan?
Ben buradayım, ben buradayım.
Ha Furkan mı? Furkan aşağı inmiş.
Neredesin?
Abla sen neredesin?
Geliyorum, çıkıyorum şu an yukarı.
Furkan nerede? Kömürler nerede?
Sen orada bekle ben geliyorum.
Şuradayım. Gel.
Al Furkan.
Gel ablam sen yanıma gel. Aa bak burada bir sürü var.
Ha şurada.
Bak şu ileride bir sürü var.
Allah.
Abdullah abi şu kömürleri kaz da.
İleridekini ben alıyorum. Sen onu al, ileridekini ben alıyorum.
Bana da atarsanız ben de buradan ayrılma.
Gel atayım gel.
Tam buraya evimizi buraya kuralım.
Furkan şunu alacağım.
Bence evi de dere kenarına bir yere kuralım.
Baltayı al, bir de kılıç atacağım.
Su yakın ya, tarla falan yapmak için.
Bu mantıklı.
Bize
Bence buraya yapalım ya.
bekle bir dakika dur Furkan, bir şey daha atacağım.
Kürek mi?
Ah. Kazma da attım.
Demir bulursak birimiz en azından gider toplar gelir.
Aynen. Şimdi kömürümüz de var, iyi olur. Ama ben aşağı düşeyim.
Çünkü burada demir memir çok buluruz biz burada.
Değil mi? Mağaralarda demir çok oluyor.
Evet.
Kaç dakika oldu Resul, videoya baksana bir.
Bir dakika.
yirmi dakika falan olsun da. Yani şey şimdilik. Kaç dakika olmuş?
İlk bölümde ev yapmaya çalışacağız
Gözükmüyor ama.
En üstte yazması lazım.
arkadaşlar.
on altı dakika olmuş.
on altı dakika.
Abi yarım saat, bir saat gibi.
Hadi yarım saat çekelim Furkan. Bir saat çeksek nasıl yayınlayacağız? Benim normalde ilk kanalda şey vardı Furkan. Hani ben ilk kanala video çekiyordum ya önceden.
Evet.
on beş dakikadan fazla video yükleyemiyordum. Ben onu düzelttim.
Bu düzeldik mi?
Düzelttik düzelttik. Ha, düzelttim ben.
O zaman yarım saat çeksek atabiliriz.
Atarız. otuz üç dakikalık video var zaten.
Hadi ev yapalım o zaman.
Şuraya gidelim mi? Şurası çok güzel duruyor. Bana bakar mısınız bir?
Nereye?
Şu aşağıya.
Bence de aşağıya ev yapalım. Çok dümdüz alan ya.
Oo.
Aa dur, burada kömür var.
Bence tahta evi tahtayla mı yapalım?
Tahtayla.
Tahtayla yapalım.
Taş biraz zor olur ya.
Tamam o zaman birimiz, ben tahta toplamaya gidiyorum.
Ben de gidiyorum. Herkes tahta toplasın.
Burada bu, buluşalım.
Bak burası bataklık gibi ya. Çok güzel bir yere seçtik.
Hem de aşağımız mağara. Ben mağaraya
Aynen aşağımız mağara Abdullah abi. Böyle bir inip bak. Aa demir.
ben bir, ben bir kazma kazma kazma.
Neden?
Kazma dur ya.
Niye?
Kazmasaydı keşke. Onları almayalım almayalım.
Neden almayalım ki?
<clears throat> Boğazım.
Biraz artık kazdık yani.
Benim biraz sesim kötü bu arada, boğazım. Dolu gibi değil mi?
Biz demir bulduk kaptan.
Heh, tamam güzeldi. Gitti. Ne buldunuz?
Demir.
Oo, bana verecek misin?
Vereceğiz.
Veririz.
Ben ağaç topluyorum.
Sen topla. Sen kazıyorsun zaten, senin benim yok.
Normalde benim işim madencilikti. Ben Resul işini çaldım.
Senin benim yok değil mi?
Yok yok.
Yok ya.
Ben buldum tamam.
Paylaşacağız. Ama hepsi benim olacak. <laughs>
Birimiz istersek şey yapsın, ışık yapsın yanıma gelsin.
Dur dur.
Biri demir kazma yapsın da.
Şey
Resul istersen sen bir ışık yap da gel yanıma.
şey olan var mı? Taşı.
Çok sesimi duyuyorum ya.
Taşı olan var mı?
Resul sen istersen bir yanıma yap da gel, beraber gidelim.
Lale lale lale.
Allah. Ya, ya yanlışlıkla çıkış tuşuna bastım, özür dilerim.
Tamam. Bir şey olmaz.
Tamam devam edelim. Sen istersen yap da gel
Pardon arkadaşlar.
Elim elim kayıyordu arkadaşlar.
videoyu.
Yalnız on kişi birden herkes. Şurada niye bu kadar fazla daldı ki? Ya Furkan girmiş oyuna. Ben de girdim.
Bir dakika.
Ha, Resul bir, bir saatte bin defa dedim bir şey yapar mısın?
Bir dakika yapmaya çalışıyorum.
yirmi beş dakika mı olsun, yarım saat olsun video, yoksa yirmi dakika mı olsun?
Işık yap demiyor mu?
O maden bulmuşsunuz. Geleyim ben de yanınıza. Şimdi kaybolmayak.
Gel.
Neredesiniz siz?
Sen neredesin asıl? Biz düz, düzlük alandayız.
Abo. Ben aşağı indim dağdan, dağın tarafında kaldı onu bilmiyorum.
Yani biz bizim kendi yer, ev yapacağımız yerdeyiz.
Abla abi neredesin?
Ha.
Resul sen bana istersen ver.
Aa buradasın.
Tamam gördüm gördüm ben geliyorum.
Resul sen yapar mısın ışık bana?
Dur bir dakika bir dakika.
Ben ağaç topladım biraz ya. Ne kadar ağaç topladım? otuz üç tane.
Şey yapayım da.
Yeter mi otuz üç tane?
Hem demirleri eriteyim hem de ışık yapayım.
Ya yetmez yetmez.
Yetmez mi? Ama Resul, ama Resul'ün görevi ağaç toplamaktı.
Daha fazla.
Niye ağaçları ben topluyorum?
Of. Onun kavgasını mı yapıyorsun Abdullah abi ya?
Evet. Burada bir kalk dövelim birbirimizi.
En iyisi Resul, e, sen sen ağaç toplamaya git Abdullah abiyle beraber.
Ama hani ama bak öyle demiştik. Benim görevim madencilikti. Ben üstümü ona göre giyindim.
Madenciliği bana vermiştik.
Ama yoksa sen şey peşindeydin. Sen keşif yapıyordun öyle demiştin.
Yok, keşfe baktım sadece.
Bir dakika. Hemen ben sana bir ışık getirmem lazım.
Evet bana.
Yani şöyle. Arkadaşlar hemen sizinle döneceğiz. Biraz aradan sonra tekrar sizinleyiz arkadaşlar.
Ben bir sürü koy...
Sen bana ışık yaptın mı?
Yaptım bir yirmi, yirmi dört tane var.
Ama hiçbir şey yapmadık yani. Hiç
Sen bana at, ben
Vereyim mi?
ilerlemedik değil mi?
madene ineyim.
Siz bir şey yaptınız, ben hiçbir şey yapmadım şu anda. Hiç geliştirmedim bir şeyler.
Yani daha da yapayım mı ışık?
Videoyu dondurduk, güzel oldu.
Yok yok gerek yok. İniyorum madene. Dua edin, ölebilirim.
Dua edelim ölmene.
Şeref.
Dua edelim ölebilirim diyorum. Allah bana lütfen. Geliyorum ben de sizin yanınıza.
Ağaç kazdınız mı?
Ne?
Ağaç kazdınız mı?
Ağaç kazdık. Ben kazdım.
Ben sandıkları falan yapıyorum.
Yalnız ağaç yani iki üç taneyle yetmez bize.
Bakayım. altmış dört tane var.
Yine yetmez. Biraz ara verelim.
Bir dakika.
Arkadaşlar biraz ara vereceğiz.
Arkadaşlar özür dileriz bu arada, çok sıkıntı oluyor.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar video çekecek bir yer bulamadığımız için dışarıda çekiyoruz.
Binada.
Binada şu anda. O yüzden arada bir dondurabiliyoruz.
Sıkıntı sıkıntılar olursa bizi affedin lütfen.
Videoyu özür dileriz. Ama düzelteceğiz onu inşallah. Bir ayarlayacağız.
Ben demir buldum.
Vallahi ben sandık yaptım.
Videoya ne zaman geleceğini söyleyeyim mi yoksa açıklamaya mı yazalım onu?
Açıklama yazalım.
Tamam. Açıklamayı da okuyayım bu arada arkadaşlar.
Yün olan var mı yün?
Bende var. dört, beş tane var.
Atsana. At at.
Atmayayım direkt istersen oraya koyayım. üç tane koydum. Kaz onu. Hatta dur.
Abla abi atsan daha iyi olurdu ama.
Ya olsun, benim de işim var biliyorsun. Buraya koydum diğerini de.
Nasıl gördün mü?
Arkadaşlar ağacı olan var mı?
İnşallah.
Ağacı olan var mı? Abla abi ağacın var mı?
Var.
Atsana.
Sana yok. Dur ne kadar yeter?
Yapma ya şöyle şakalar.
Sandık koysana.
Aa, sandık var burada.
Tamam.
İçin hepsini at.
Niye üç, niye dört tane var sekiz yaptın?
Siz evi yapın isterseniz, ben demir bir daha buldum. Ben buradan.
Hepsini niye atayım?
Ya. Hepsini atma da.
Şu kadar yeter. Sen onu çevir zaten kırk tane falan ediyor.
Ben ev yapacağım.
Tamam siz ev yapın.
Ben de iki tane yatak yaptım.
Sesler bana çok karışıyor.
Furkan sende yün var mı?
Ben de ben var.
Oo Furkan sende de yün var. Gel de bize at.
Tamam ben geliyorum.
Biz de bir tane daha yatak yapalım.
Yatak yapalım.
Uyuyalım. Uyuruz ondan sonra.
Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar tekrar sizinleyiz.
Ben sana atıyorum yünleri, yünleri sen bana da yaparsın yatak.
Ben de ev yapmaya başladım bu arada.
Güzel yap. Abdullah abi biraz.
Tam şöyle pencere falan bir şey yapacağım şöyle. İyi mi böyle?
Tamam.
Böyle.
Siz yapın ikiniz beraber. Ben madene bir daha iniyorum. Allah'a emanet olun.
Lütfen evi aşağı doğru çek.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Abla bende otuz dokuz tane tahta var.
Tamam şimdi buraları üç, bunlar üçlük olmasın. Bunlar üçlük olmasın. Şunları düşürelim bir.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar biraz sorunlar olduğu için.
Yine demir buldum lan.
Ya bulduysan kaz ya.
Benim evim az kaldı ya. Bitireceğim evi.
Ama evi çok büyük yapmışsın.
Bu arada arkadaşlar niye çok büyük değil ya? Geniş geniş zaten üç kişi yaşayacağız zaten evde.
Az sana tahta atayım da, tahta atayım da.
Sen ağaç kazsana Resul.
Taht, tahta attım.
Nerede?
Arkadaşlar bir Arkadaşlar yirmi dakika sonra videoyu bitireceğiz.
Aa, sana gitti.
yirmi mi?
Evet.
beş on dakika sonra.
Ha beş dakika olsun ya. Bir dakika, bir dakika bir şuraya bakabilir miyim? Videonun süresine. Niye yazmıyor videonun süresi? Neyse.
Ya neyse ya, beş on dakika sonra bitirelim.
Bence de beş beş on dakika falan sonra biz. Resul ya. Şu yağmur sesi çok gıcık ediyor beni.
Ya bir olmadı. Bir ne zaman bırakırsak o zaman canımız ne zaman sıkılırsa falan bırakacağız arkadaşlar. Bu madende bir şey kalmadı ya. Demir.
Abla beyaz ağaç olur mu?
Ya, si şey alsam daha iyi olur. Siyah alsam.
Siyah.
Siyah değil de. Ee, açık renk.
Ne? Video mu çekiyoruz? Ya ne, ne işin var lan senin burada? Tabii.
Aa, inek şöyle.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Bir tane Oğuzhan Ezer arkadaşımız var da. Böyle beyin fışkırıyor çocuklar. O yüzden <laughs> böyle. Şu evi de bitirelim, ondan sonra video bitsin arkadaşlar.
Evde daha çok var ya.
Yok yok bitirelim bitirelim.
Yok ya. Bence ev yapalım. Şu an çok az kaldı. Size bir yardım etseniz hemen bitecek.
Ev bitirelim.
Evi bitirelim.
Hatta camlarını da ekleyelim. Bitirelim.
Ha, birisi kum kassın ya. Gidip aşağıda.
Ha? Aşağı nerede? Nerede?
Aşağıda. Aşağıda kum yeri yok mu? Of benim, tamam benim şu an altmış dört tane ağacım kalmış.
Aa, benim yirmi dört tane daha var.
Tamam ben hemen şuraya ayarlayayım da.
Al yirmi dört tane vereyim mi?
At.
Aa, bak burada da su varmış Resul.
At sen bana.
Sen suyun dibinde yapmak istiyordun ya.
Nerede su abi?
Burada hemen burada su var.
He şu köşede, tam tam biliyorum dur. Abla abi aklımda böyle bir şey yoktu ama yaptım.
Neyi? Ne yoktu aklında? Bence ev güzel oldu ya, değil mi Furkan?
Aynen.
Ben camlı evler severim. Diğer çok klostrofobik geliyor.
Aa, başka bir tane daha maden buldum.
Furkan sen artık madenden çık.
Hı, bence de.
Zaten full eşyayla doldu.
Maden buldum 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 maden buldum.
Hani video full madenle geçti.
Ben madeni seviyorum.
Maden seviyoruz.
Demirleri kim aldı?
Ben.
Ha, sandığa koysana.
Şaka yapıyorum ben. Ben almadım ki.
Furkan sen mi aldın?
Evet. Aa, koyacağım koyacağım.
Sandığa koysana.
Koyacağım.
Furkan bence artık madenden gel ya. Yardım et bize.
Evet.
Kum, kum kazıyorum.
Resul sen niye yanlış yapıyorsun? Ha.
Cam yapmak için kum kazıyorum.
Ha tamam. O zaman. Resul sen şey ocak yapsana. Gel, gel taş atayım ben sana gel.
Ocak. Ocak var.
Hani?
Orada ya.
Yanlış anlamayın, ben ben şey elma e, şey elma, kaybolmasın diye aldım.
Bir tane daha birkaç tane daha yap ya. Neyi?
Demiri yani ben
Ya ne olacak, bir şey olmaz. Normal alsan da bir şey olmaz.
ben, ben de çünkü kendi demirlerim de var, ben de dursun diye.
Arkadaşlar şurayı da yapın da.
Camı da ekleyelim misin?
Ben de tavuk var. Tavuk o. Yiyecekleri pişireyim mi?
Tabii. Bir ara ben sürekli ne diyordum Resul?
Ya sen dur da ben demirleri pişireyim. Ben demirleri
Ben bir ara yemeğe sürekli yemek diyordum ya. Yemek yiyeceğim.
ben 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 hayır, ben önce demirleri pişireyim. Sen onları çekil.
Ben bu arada şurada şu camları biraz da şey yapayım da şöyle. Şu üçüncü katı koymayacağım ya.
Ya demirleri, demirleri kim koydu?
Üç, üç katlı cam olsun.
Ben
Tamam. Her şeyinizi sandığa koyun da.
burada
Bir dakika arkadaşlar.
Ha,
Evet, evimiz bitmek üzere. Aa, balta kırıldı.
ben her şeyimi sandığa koydum.
Tamam.
Çıkmadan önce her şeyini sandığa koyun.
ya da camları eklemedik.
Camlar yapmadık aynen Resul.
O, o çok uzun sürer ya.
Yok ya, camlar pişmedi mi? O zaman biz orayı donduralım, camlar pişince geri başlayalım.
Hayır. Hayır hayır. Ya bitti bitti, ben yaptım camları.
Oldu mu? Pişti mi bütün camlar?
Yani az kaldı.
Bu arkadaşlar bu videonun da burada bitirelim. Hoşçakalın.